<laughs>
Peki bundan sonra bol bol indir 4K, bir şey olmayacak. Kablonet dedi ki ben sana ve senin izleyicilerine bundan sonra sponsorum dedi. Kablonet bir devlet kurumu. Özelleştirilmiş bir kurum değil. İşte uydu gönderen kablonet. TürkSat'tan bahsediyorum aslında burada. Çok büyük bir şey. Milyar dolarlık bir şey. İnternetimizi onlar ücretsiz olarak sağlıyor bundan sonra. Ben dedim ki 10.000 mi olmuşuz? Neler olmuş? Yayını açalı kaç dakika oldu? Ben dedim ki yetmez. Benim izleyicilerimin de bir benefiti, bir çıkarı, bir şey olması lazım. Adamlar internet problemi çekiyor. Hepimiz oyuncuyuz ve hepimiz Lag'tan, MS'ten, Çuk'tan, Spike'tan nefret ediyoruz. Benim izleyicilerime de bir şey yapacaksınız. Mümkünse dedim ben. Bir tane destek hattı. Unlost'ta özel şu gördüğünüz hat. Unlost'ta özel bir hat arkadaşlar. 0505 042 59 59. Zaten kabloneti kullananlar biliyor ne olduğunu. Daha önce videoların altında falan yorumları çok gördüm ben. Şimdi internetle ilgili, herhangi bir internetle ilgili derdiniz varsa bu numaraya ad soyad, adres, şehir atıyorsunuz. İnternet hattı kimin üzerineyse ya da artık siz başvuracaksanız sizin adınız, sizin adresinizi atıyorsunuz buraya. Özel bir call center oluşturuldu benim için. Şu an çok uzaklarda çalışan, telefon başında bekleyen insanlar var. Siz bu numaraya mesaj attığınızda WhatsApp'tan yazıyorsunuz, aramıyorsunuz. Arama çalışmaz. Sadece mesaj atabiliyorsunuz. Bir sıralamaya koyuyorlar, sonra size dönüyorlar. İşte Ahmet, Mehmet, internetle ilgili problemin ne? Oyunlarda ping yüksek mi? Senin yaşadığın yerde bizim bağlantımız var mı gibi bir destek veriyorlar. Türkiye'de ilk defa. Numara yukarıda. WhatsApp kilitlenir mi bilmiyorum. Yani donanım habere kadar, Kinguin'e kadar her şeyi çökerttik. WhatsApp çökmesin ki herkes faydalanabilsin istiyorum ben. Şöyle <clears throat> bir bakalım.
Benim internetim TTNet.
Tamam.
İyi yapabiliyorlar mıymış?
Eren, ping problemi yaşıyor musun?
Oho.
Tamam, sen de o numarayı arayabilirsin. Bilgi alabilirsin.
Tamam.
Daha iyi bir internet altyapısı istiyorsan eğer.
Abime diyeyim arasın.
Abin arasın. Abin konuşsa daha iyi. Sen konuşunca direkt kapatabilirler. Bu ses ne böyle, kim bu falan filan diye. 480p donuyor, 144p donuyor. İşte donma probleminiz varsa, internet altyapısı değiştirmeyi düşünüyorsanız şu numaraya mesaj atacaksınız arkadaşlar. Gün içinde size dönecekler. Yani gün içinde dediğim saat 22. Bu saatte bile bizim için bekleyen insanlar var. Kablonet buradaysa alın bakalım, onlarla da bir konuşalım. Ne tür hizmetler vermeyi düşünüyorlar. Nasıl Yemek Bey'i, Red Bull Bey'i araya alıyoruz ya.
Benim yayında vardı chatte ya. Bakayım da. Sağ olsunlar beni iyi desteklediler, Allah razı olsun.
O duyar, dur bakayım. Belki yazıyordur, dur. Size Kablonet'le konuşturayım beyler.
Yazıyor chat'e. Yazdı chat'e şu an. Telefonla arayacak.
Abi binlerce mesaj yağıyor. Yetişemiyoruz şu anda diyor. Elimizden geldiğince dönüş sağlayacağız diyor.
Bir saniye DC'yi çektim.
Bir dakika. Abi kabloneti arıyorum.
Kablonet.
Oğlum efsane bir şey.
DC'de olduğunu bilmiyor değil mi şu an?
Bizim için bile herhalde en büyük sponsorluklardan bir tanesi ya. Bir devlet kurumu geliyor oğlum sana. Yani neyi abi?
Söyleyebiliyor musunuz beyler anlasa? DC'yi çektim şu an kablonete. Ha geldi mi abi?
Geldi mi?
DC odasına çektim, evet, ses kapalı şu an.
Dur bakayım, arıyor.
Doğru adam sayar. Rolü çünkü kablonet direkt.
Abi Discord'da çektik ama seni konuşmak ister misin izleyicilerimizle Kablo Bey?
<laughs> Kablo.
Müsaitiz, müsaitiz Kablo Bey. <laughs> Çekiyorum biraz komik oldu böyle.
İnternet abi.
İnternet abi diyorlar ama. O zaman mikrofonu açarsan bir konuşalım. Soruları varsa izleyicilerimizin.
Kablo yaşı olmadı.
Teşekkür ederiz efendim. Çekiyorum. Beyler Devlet Bey ile konuşuyoruz. Kablo Bey ile dikkatli olsun herkes chatte. <clears throat>
Kravatları takın abi.
Kravatları takın. YouTube'a video çekiyormuşuz gibi. Kablo Bey mi İnternet Bey mi? Onun adını belirleyelim. Kablo Bey daha güzel sanki.
İnternet Bey.
İnternet abi.
TürkSat Bey nasıl olur?
İnternet abi.
Alo. Geliyor mu
İnternet.
Ha internet abi.
sesim?
Kablo abi desin.
Hoş geldin. Kablo abi, internet abi hoş geldin. Kablo Bey. Kablo Bey daha güzel.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi yayınlar.
Hoş geldin abi.
Şükür iyiyiz, mutluyuz. Bayağıdır yayın yapamıyordum. Önce müjdeli haberleri izleyicilerime bahsedeyim dedim. Öncelikle çok teşekkür ederiz verdiğiniz destekten dolayı. Şimdi böyle izleyicilerin soruları olacak. Ben böyle çok seviyorum kızıştırmayı arayı. Onların sorularını böyle direkt kablonet cevaplasın istiyorum. Hoş geldiniz.
Hiç sıkıntı yok. Bekliyorum soruları. Gelen soruları.
Sıkıntı yok diyor adam bak. Adam relax, rahat beyler. Sıkıntı yok. İnternetle ilgili problemler olanlar bir yazsın bakalım. Her şeyi bir değerlendirelim. Masaya vuralım.
Ben de varım.
Kanseren Bey'i var bizim Kablo Bey. Eren, internetle ilgili ne sıkıntın var? Çünkü Eren'in 500 pingi oluyor yayınlarda mesela Kablo Bey. Bunu nasıl çözebiliriz?
Pingim var.
Hangi internet kullanıyorsun?
TTNet.
Ben sana gerekli desteği sağlayacağım hocam.
Tamam ben seni ekleyeyim, sen bana yaz.
Tamam.
<laughs>
Şu an Kablo Bey Eren'i bireysel olarak ekliyor ve Eren'e herhalde yayından sonra falan
Desteğini biz çıkacağız. Burada sözümüz olsun. Eren, ailenle iletişime geç. Şimdi yaşın 18 yaşından küçük olduğu için buradan bir şey işlem yapamıyorum ben sana.
Tamam.
Eren'e güzel bir internet bağlar mıyız Kablo Bey?
Çok bunu elimizden geldiği kadar yapacağız. Buradaki arkadaşlara da sürprizlerimiz var. Bunları sen tek tek ilerleyen zamanlarda açıklayacaksın zaten. Şimdi altyapıyla ilgili de sorunlar geliyor, sorular da geliyor bize.
Vay. Kablo Bey.
Bunları elimizden geldiği kadar halletmeye çalışıyoruz. Ve şu an WhatsApp hattı gerçekten kilitli gibi diyebilirim size. Diğer arkadaşlarımız elinden geldiği kadar cevap veriyor. Bilgileri olsun arkadaşların.
Şu an 6 kişi sen hariç arka planda izleyicilerimizden gelen mesajları cevaplamaya çalışıyor değil mi?
Kitlenme doğrudur. Doğrudur.
Yani internetimde şöyle problem var.
Yani şöyle söyleyeyim, bir mesaja tıklıyoruz, bir mesaja tıklıyoruz. Üstüne belki on binlerce mesaj geliyor.
Ama elimizden geldiği kadar arkadaşlar dönüş yapıyoruz.
Kablo Bey.
Buyurun.
Evet, yankı oluyor burada. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. İnternetle alakalı sevgili arkadaşlar. Çok özel bir görüşme, tarihi bir görüşme bence bu. Bir yayında yapılabilecek. Çünkü normalde nedir? İnternet probleminiz olur. Ararsınız. Herhangi bir operatör olabilir. Aradığınız kişi kanserdir. Yani anlamıyordur. Upload nedir bilmiyordur. Download nedir bilmiyordur.
Eren sana demiyor.
Eren sen alınma. Sakın üstüne alınma canım kardeşim.
Tamam.
Herkes sinirlenmiştir değil mi arayıp benim internetim koptu işte donuyor bilmem ne. Şu an birinci ağızdan öğrenebilirsiniz her şeyi. Sorabilirsiniz arkadaşlar. Pingimizi nasıl düşürebiliriz diye bir soru geldi. Sanırım internet sağlayıcısıyla alakalı oluyor bu.
Tabii kullandık, pardon lafını böldüm.
Kablonet... Buyur.
Kullandıkları modem mesafesine de bağlı bu ping oluyor aslında.
Hocam benim bilgisayarım yanında.
Evet, o zaman internet sağlayıcınınla alakalı da Eren. Esas temel problem o zaten. Bu arada benim de yayın modemim arkadaşlar bilgisayarın yarım metre yanında kısa bir kabloyla bağlıyorum ben. Yayında hiç problem olmasın diye. Çoğu zaman benim yayınlarımda drop olmaz. 6000 yani Twitch'in verebileceği maksimum bitrate'de böyle ayna gibi yayınlar veririm bilirsiniz. Bir tane sırrı bunun modemin kablosunun çok uzun olmaması. Yani 100 metrelik bir ethernette bağlarsanız her zaman kayıp oluyor. Onun çözümü yok şu an. Peki başka? Sorulara bakalım. Uydunet mi, kablonet mi? Ne o, öyle bir karışıklık var mesela.
İnternet eski ismi yani şu anki değişen.
Şu an değişen ismi kablonet. Çok sağ ol Hüsnü'cüm ya. <clears throat> 24 megabit per second hız veriyorlar. 25 olsa AKK sonrası 16'ya düşecek. Bu kota problemi hakkında kotalar kalkacak falan diyorlardı. Onunla ilgili bilgilendirme yapabiliyor muyuz? Geliyor mu sesim?
Ya WhatsApp kilitlendi galiba o yüzden.
Abi WhatsApp kilitlenmesin ya. <laughs> WhatsApp'ta kilitliyorsak sıkıntı ama bir
Abi direkt kablo Bey çökmüş olabilir mi şu an WhatsApp mesajlarına cevap vermiyor?
abi <laughs> kablo benim interneti mi gitti yoksa? <laughs> Şimdi internet problemleriyle ilgili bir konuşmak lazım. Hangi altyapı sağlayıcısı olursa olsun bir şekilde bakım olduğunda, altyapı çalışması olduğunda internetler belli zamanda gidebiliyor değil mi?
Evet.
Tabii.
Doğru mu? Kablo Bey cevap versin diyeceğim de adam yoğun, yoğun herhalde şu an.
Adam olmadığı için biz şey yapıyoruz şu an.
Ne adam değil mi dedin?
Büyük ihtimal
Adam olmadı.
WhatsApp'tan birisi çok önemli bir şey yazmıştır belki soruları olan birileri.
Kusura bakmayın, bu WhatsApp hattıyla ilgileniyordum, dönüş yaptım.
<laughs> Abi tahmin ettik onu.
belliydi.
Şu an mesajları anlatamam size.
Abi ona
Gerçekten hani böyle Can Tubu'nun görüntülerini atacağım sana, kişisel bilgileri kapatıp arkadaşların attığı mesajları. Hani gösterirsin sen de yayında, gerçekten aşırı derecede bir mesaj var. Ki benim hattıma nereden ulaştılar bilmiyorum, onu bile arayan var yani, öyle söyleyeyim.
Oha.
Oha.
Estağfurullah yani şimdi öylesi.
Müge Hanım'a ulaşmasınlar da şey olmaz.
Müge Hanım'ı Eskişehir'e getiriyor muyuz?
Abi elimizden geldiği kadar Müge Hanım'la irtibata geçmeye çalışıyoruz ve bu desteği size sağlamak
Ben tanışmayı çok istiyorum. Çok yardımcı oldu bana ya. Ben ona vurduğum adamları anlattım. O dedi internetini düzelteceğiz. Sağ olsun yayındayken internetim kopmadı benim. İşlem yaptı. Müge Hanım'ı Eskişehir'de ağırlamayı şurada çok istiyorum ben ya. Mümkün müdür bu? Ulaşır buluruz herhalde.
bu desteği size sağlayacağız. Tabii ki ulaşılabilir de şimdi call center'lar il il değiştiği için hani ulaşmak gerçekten zor oluyor. Binlerce Müge Hanım var bu şekilde ulaşabileceğimiz. Biz kim o diye irtibata geçmeye çalışıyoruz. Gerçekten arıyoruz.
Benim konuşma kaydımdan bakılıyor biliyordur herhalde değil mi? En son kimle görüştü falan diye.
Oradan bakılıyor tabii. Yani onlar kontrol ediyor da daha önce bizim görüşmelerimiz olduğu için hani şu an Müge Hanım'ı bir tık arkada bırakıyorum, öyle söyleyeyim.
Tamam. O zaman Müge Hanım'ı da müsait zamanda buraya getireceğimizin sözünü aldık mümkünse.
Yani ilk geldiğimiz görüşmede, yani siz de nasip olursa bir gün yayına girmek istiyoruz. İlk görüşmede Müge Hanım'la beraber geleceğiz.
Tamam. <laughs> Garip garip değil mi ya?
Adam öldü.
Rastgele arıyorum call center ve evimize geldi. Çok enteresan şeyler oluyor böyle. Zamanında benim oynadığım bir oyundaki karakter kadınla Instagram'dan konuşmuştuk hatırlarsınız.
Ha evet. Film oyunu olan.
Aynen.
Film oyunu.
Late Shift miydi ya?
Late Shift'te ki evet.
Left shit.
Haruka Eyüp'tü galiba.
O sonra Instagram'dan post attı biliyor musun? Ona birisi şey sormuş. Bu soru sorma özelliği geldi ya.
Ne sormuş?
İşte seninle alakalı bir şey sormuş. O da işte şey falan demiş. Soruyu hatırlamıyorum gerçekten de. İşte evet çok seviyorum. Arada izliyorum falanlı bir şeydi sanırım. O da öyle bir şey paylaşmış Instagram.
Kızlar yanlış anlamasam Haruka'yı seviyoruz. Çok güzel bir oyuncu. Peki lag sorunu nasıl çözeriz? Minecraft oynarken 2 saniyede bir kasıyor. Lag problemi neyden oluşur? Yani nasıl çözülür?
Önce Minecraft'ı bırakıyoruz.
<laughs> CSGO'ya geçiyorsun. Kablo Bey WhatsApp'a daldı. Onlar çünkü şu an yetişmeye çalışıyor.
Bir bu tarafı dinliyorum, bir WhatsApp'a bakıyorum. Kusura bakmayın ama soruları dinliyorum.
Sağ hiç sıkıntı yok. Şöyle garip bir soru sorayım. Sert bir soru. Mümkün olursa eğer ileride. Bizde Unlost kodu diye bir şey var. Bakkalda indirim oluyor. Mesela Van'da bir izleyicimiz oluyor. Diyor ki babam işte çiğ köfteci dükkanı açtı. Unlost'tan geldim diyenlere bedava çiğ köfte dürüm bizden diyor. Ya da işte Defacto'da indirim oluyor. Çocuk kıyafeti 20 lira yerine 10 liraya alıyor mesela güzel bir tişörtü. Her yerde var hatta yani. Bino Game'den tutun hemen hemen Türkiye'nin bütün markalarında var. Kablonet'te böyle bir şey yapabilme ihtimalimiz var mı? Yani biri geldi, Unlost'tan geldim ben dedi. Ucuz ya, para önemli ya. Ucuza internet alabilir mi mesela ilerleyen dönemlerde?
Tabii ki bu olacak ama Unlost kodu belki kullanılamayabilir ama senden gelen aboneler için evet bu kullanılacak.
Tamam.
Ama bu Unlost kodu olur ama bu direkt örnek veriyorum sizin isminiz olur. Hani bir şekilde bir kod şekline dönüşecek, evet.
Tamam, bunu da aldık beyler.
Kablonet hakikaten çok iyi bu arada. Yıllardır kullanıyorum. Benim hattımı araştırmışlar. Kaç yıldır kablonet üyesi oldum falan. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ben hikayeyi anlatayım size. Önceden yayın yapıyordum. Yayın yapanlara yardım ediyordum. Yayın işte Elive Games'te ya da başka interneti iyi olan yerlerde yapıyordum. Sonra evde internet yoktu benim. Başka internet sağlayıcısı vardı. Deli oluyordum tabii. Çünkü yayın yapanlara yardımcı oluyorum ama kendim yayın orada yapamıyorum. Yüksek Hearthstone yayınları falan yapıyordum. 600 bitrate'te. Şu an izlediğinizin onda biri kadar bir bitrate'te. Ondan sonra Kablonet'e internetten baktım ben. Var mı evimde diye. Yok, o zaman güncellenmemiş işte. Sonra sırf troll olsun diye kablonet ofisine gittim ben. Çok güzel insanlar Eskişehir'de. Biz arkadaşız. Çocuğuyla görüşüyoruz abinin, işte baklava götürüyoruz bazen falan. Onlara anlatmıştım zaten bir sene öncesi. Gittim oraya, dedim ki ya benim evde kablonet var mı? Biliyorum olmadığını, internetten bakmışım. Adamlar dedi ki var. Yok dedim, öyle bir şey yok. Nasıl var? Sonra komşularımın üst katın yan katın falan isimlerini söylediler. Bunlar bunlar kullanıyor dediler. Dedim yok. Sonra anneannemin ismini söylediler benim. Anneannemle beraber kalıyordum eski evde. O arkada kalpli yastık falan vardı ya. Anneannemin ismini söylediler. Dedim yok. Ben biliyorum. Ben başka boktan bir internet kullanıyorum falan. Anneannem dedi kablo TV hizmeti için kullanıyor. Yani televizyonda işte 200-300 tane kanal geliyor çok ucuza. Onun için anneannem almış benim. Eve çektirmiş. Benim haberim yok. Bir baktım evde hakikaten o televizyon kablosu, kablonetin kablosu var. Tak bir makas, ikiye böl, bilgisayara tak. Unlost'un hikayesi de aslında kablonet sayesinde başladı. Çok değerlidir o yüzden benim için kablonet ve bizde şöyle bir şey var. İşte ben bunu içiyordum mesela. Seneler öncesinde de içiyordum. Red Bull'un dolabı daha yeni geldi arkaya. Kablonet'i de senelerdir kullanıyorum, 5 senedir. O da yeni sponsor oldu ama bizim bir şeyleri doğru seçmemizle alakalı. En iyi şeyleri seçmemizle alakalı. Kablonet'i doğru seçmişim ben. Adamlar geldi ki devlet kurumu adamlar dediğim şey şu an officially sponsor oluyor. Yani sözleşme geldi. Kaşeyi bastık benim şirketten onlara ve anlaştık. Hikaye böyleydi. Ben ama kafayı yedim. 3 yıl boyunca benim anneannem evde kablonet varmış ve televizyon izlemek için kullanıyormuş onu. Ben çok geç keşfettim bunu. Hatta Evrim dedi ki kafanı sikeyim, nasıl görmedin o kabloyu falan. Belki çok daha erken başlayabilirdim.
Evet, o şekilde konuş.
Anneannem sağ olsun. O zaman Kablonet'in bize bugün söylediği, vaat ettiği, sunduğu şeyler için bir kablonet kalp herkesten istiyorum. Etkileşimimizi gösterelim. Bize verdiği desteği gösterelim. Çünkü size de yansıyacak bu ilerleyen günlerde. İşte nasıl yemek sepetinde bir şeyler yapıyorsak Kablonet'te de belki herkes 50 lira ucuza internet kullanacak. Bilmiyorum, sallıyorum şu an. O kadar büyük bir kampanya olur mu bilmiyorum ama yarın bir gün bunlar olabilir arkadaşlar. Kablonet kendisi de burada. Şöyle bunu da göstermek istedim.
Şöyle sıkıntı yok. Senin izleyicilerine elimizden geldiği kadar biz desteği vermeye sağlayacağız. Yani bizim tek sponsor olduğumuz kişi sen değilsin. Sana sponsor oluyoruz. Ayrıca izleyicilerine destek oluyoruz.
İşte bu çok değerli bir şey bak beyler. Yani herkes böyle düşündü. Bak Yemek Sepeti de Red Bull da böyle düşündü. Sizi seviyorlar aslında yani. Siz aracılığınızla beni görüyorlar ama olay sizsiniz aslında. O yüzden çok kıymetli. Kablonet kalpler akıyor şu anda.
İnşallah böyle bir sene içinde falan herkesin düzgün bir internet olmasına vesile oluruz. Bu hatla. Bu hat da ilerleyen günlerde işte 444 0 Unlost gibi bir hat olabilir. Şu an deneme hattı gibi yani. İlerleyen günlerde gerçekten insanlar bilgi almak isterse, oraya mesaj atarlarsa, başvuru olursa tek tek dönmeye çalışıyorlar. Hepinize şu an dönemezler herhalde. Binlerce kişi var çünkü ama bir tanesiniz yani, sağ olun. On binlerce
Bana başka bir sorunuz var mı? Çünkü birçok mesaj var. Hani ben de arkadaşlara destek olmak istiyorum.
Tamam sizi...
Eğer varsa bir sorunuz dinleyeyim. Yoksa ben müsaadenizi isteyeyim. Gerçekten çok soru var.
Tamamdır abi. Kolay gelsin size o zaman.
Abi öyle devam edecek o. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
O bitmez o artık, başladı, bunlar YouTube'a düşecek.
İyi yayınlar.
YouTube'dan yansımalar olacak falan filan. Yazdım 10 dakikadır bekliyorum diyor. Hemen yetişemezler kardeşim. 6 kişi var şu anda. 6 tane insan. Gecenin bu saatinde mesai yapıyor. Yani 22.30'da.
Destek, Cantu lafını böldüm, özür dilerim. Sabaha kadar sürecek. Yani gece yetişemediğimiz eğer kalırsa, gerçekten belli bir insan kitlesi kalırsa biz sabaha da devam edecek yani bu arama işleri.
Numara bu arkadaşlar. Herkes internetle ilgili problem yaşayan herkes 0505 042 59 59 buraya WhatsApp'tan ad soyad, adres, yaşadığınız şehir.
Bir de iletişim numarası bırakırlarsa çok iyi olur. Hani olur, yaşı tutmayan arkadaşlarımız olur. Hani annesi babası olur. Hani irtibata geçebileceğimiz o şekilde bir insan varsa onunla görüşelim. Daha sağlıklı olur.
Evet, yani yaşınız yetmiyorsa bağlatmaya, mesela benim annemin üzerineydi küçükken hat. O zaman onun adını bırakırsınız. Onun dışında internetle ilgili bir problem yaşıyorsanız detaylı bir şekilde şu sebepten dolayı şu oluşuyor bende. Böyle yaptığımda işte atıyorum Counter'da ping var ama Fortnite'da yok. O zaman diyecekler ki belki Counter oynadığınız sunucuyu yanlış seçiyorsunuz. Bla bla. Böyle çözümler önerebilirler arkadaşlar. Hepsi alanında yetkin insanlar. Daha önce konuştuk. Ben de yayıncılık ve upload, download gibi bilgilerimi onlara aktardım. Size en güzel şekilde AKK ile ilgili bir soru vardı bu arada. Haberler çıkmıştı zamanında. Kaldırılacak kota diye. Var mıdır bilginiz?
Şu anda 2019'da %90 ihtimalle diyeyim. Yani şu an tabii ki birebir resmiyete dökülmedi. %90 ihtimalle evet kalkacak. Ya sınırlı internet kullanacaksınız ya sınırsız internet kullanacaksınız. Bu sadece kablonet özel bir şey değil bu arada. Tüm firmalar bu şekilde işleme geçecek.
Evet, genel. Tamam, 2019'da bu kota naletinden kurtuluyoruz. İstediğiniz kadar indirime yapabileceksiniz. Pekala. Çok teşekkür ederiz katılımınız için. Gene ilerleyen günlerde biz Yemek Bey'le Counter falan oynuyoruz. Sizle de oynamak isteriz. O da bir CSGO oyuncusu görüştüğümüz yetkili şu anda burada.
Seve seve gelmeyi isterim. Zaten yemek sepetine biz dargınız. Bir hamburger göndermedi bize kaç günden beri.
Onu ayarlarız hemen. Bak kod gönderiyorum ben şimdi sana.
<laughs> Teşekkür ederim.
Birazdan.
Teşekkür ederim.
Peki markalar arası böyle ufak atışmalar da gördük.
Yemek sepeti candır ya, sıkıntı yok. Seviyoruz onu da.
Tamamdır. Teşekkür ederiz çok. Katıldığınız için, desteğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi biz gelelim fasulyenin faydalarına. Kablo Bey'i ağırladık. 31 Aralık 2019 olmaz inşallah diyorlar. Onu bilemem arkadaşlar. Onu şimdi net olmayan hiçbir şey duyurmak istemiyorum ben size. Ama en büyük internet altyapı sağlayıcısı devletin de Kablonet'i dedi ki 2019'da hallolacak o iş. 2010 kablonet Trabzon'a gelse mi artık? Ha bak, yemek sepetinde de oluyordu bu. İşte Trabzon'da yemek sepeti yok. Burada mı Kablo Bey?
Kablo Bey.
Ona WhatsApp'tan soralım.
Buradayım.
Direkt WhatsApp'a kaçtı.
Yok yok, buradayım. Yani böyle sıkıntılar için en yakın şubeye, şube yoksa müşteri temsilcisine yönelebilirler. Şebeke talep formu doldurduklarını bulunmayan yerlere devlet gerektiği kadar imkan sağlayıp bir altyapı sağlıyor.
Biraz başvuruyla, biraz bütçeyle falan alakalı bunlar. Bu arada bize şöyle güzel bir şey de söylediler. Cantu, komşu probleminizi biliyoruz. Yayınlarımızda ekip olarak gördük daha önce. Eğer başka bir eve taşınırsanız mümkünse oraya, bazen internet olmuyor. Bizim mesela 100 tane eve bakıyoruz, 3 tanesine kablonet oluyor.
Tabii.
Eskişehir'de uzak yerler çünkü müstakil villalar. Biz oraya da internet getirebiliriz dediler. O zaman işte biz böyle havuzlu bir villada herkesin süper odalarının olduğu. Çünkü mesela bizim evde Hüsnü'nün odası küçük. Alp'in odasını görüyorsunuz, güzel. Benim odam güzel ama Direncan'ın odası küçücük değil mi? Berk'in odası küçücük. Daha büyük bir evde gene kablonet desteğiyle onlar internet oraya çekerse yeri kazıp, çünkü süper bir oyuncu evi kurabileceğiz.
Süper olur ya o olursa zaten.
Çok rahatlattı o bizim içimizi. Yani çünkü ev taşıma stresi, ev bulma stresi. Siz de sağ olun. Binlerce mail geldi bana, binlerce mesaj geldi. İşte şurada bir ev var. Abi 5+1 bir bakın falan diye ama aradığımız interneti bulamadık. Başka internete geçmek istemedim ben. Çünkü şu an yayın bir kopsa ben çok mutsuz olurum ya. 10 bin, 15 bin kişi hop uçtu gitti. O zaman hem işimi yapamam hem o bağ zarar görür. İnsanlar der ki öf bu adamın yayınları hep kopuyor falan. O olmasın diye bayağıdır arıyoruz arkadaşlar. Kablonet o konuda da yardımcı olacak sağ olsunlar. Köpek bahçeli ev olursa köpeğimiz olacak zaten. Köpek lazım mı demişsin sen de yanlış şeyler yazıyorsun Beytullah.
Köpek çok tatlı.
Evet, Eren çok sever köpekleri. Banner Guard, bir şey merak ediyorum. Altyapıyı Türkiye'ye döşeyen kablonet değil mi? Yanlış bilmiyorum. Ve ek olarak merak ettiğim bir soru daha. Biz ne zaman Avrupa seviyesinde internete ulaşacağız diyor. Burada mı acaba Kablo Bey hala?
Abi biz zaten Avrupa seviyesinde değiliz, evet. Bunun yani bütün firmalar olarak farkındayız ama bunda fiyat etkisi çok var. Yani yurt dışında genel olarak konuşuyorum, 20 megabit bir internet kullanan arkadaş yani totalde 20-30 dolar bir para ödüyor. Bunu TL'ye vurursak gerçekten şu an dolar 5 ya da 6 lira falan, yanlış bilmiyorsam.
5 olacak.
Yani hani Türkiye'nin hesabına vurursak yani bunu karşılayabilecek yok. Simetrik internetler var, bilgin vardır Cantu.
Evet.
Tabii ben şu an kullanıyorum.
Evet yani bu da her
Sen Almanya'da mı kullanıyorsun Berk?
Ben 50 euro ödüyorum abi.
50 euro.
200 download, evet 200 download ve 20 upload. Bir de bunun 200'e 200 var yani arttırabiliyorsun. Daha da artıyor fiyat yani.
Çok değil mi ya 50 euro?
Oğlum o kadar da kötü değil işte bak ama bak sen 200'e 20'sin.
Yani
Ben %10'um şu anda. %10'um ve Türkiye'deyim. Ve verdiğim para...
Ama Berk'in verdiği fiyat abi 250 lira falan yani çok.
tamam ama bak Türkiye'ye göre çok. Buradaki alım gücüne göre değil 50 lira veriyorsun öyle düşün.
Tabii aylık maaş belli doğru.
Bu arada Cantu demişti dersiniz. Mart'ta dolar 6. Haberiniz olsun. 250 lira ediyor Berk'in internet, evet. Sen neredesin Berk? Şu an Almanya'daki evinde misin?
Evet abi.
Yengeye selam. Nasıl, gezdin mi? Güzel güzel.
Güzel ya.
Parisler, Fransalar bilmem neler.
Güzeldi.
50 tane fotoğraf attın bize. Hiç abi yayın yapacağız.
Daha var.
Vuracak katil lazım mı?
<laughs> O nasıl bir cümle?
Bütün abonelikleri okuyacağım bu arada. Parayı dolara çevirdim diyor. Alukar geçmiş olsun. 2 gün önce çevirsen neyse, finansal şeylere çok girmeyelim şimdi.
<laughs>
Evet. Tower Unite hepsini oynarız bugün. Forti, PUBG, CS özledim. Eren'le şey oynayacağız ya. Business Tour oynayacağız. Önce bir iki tane videomuz var. Biraz gülüp eğlenelim. Yasin demiş ki bir senedir kablonet üyesiyim. Sana da destek oldukları için çok mutlu oldum diyor. Sevgiler diyor. Eyvallah Yasin'cim. Altyapı ile ilgili konuştuk. Zaten altyapının sıkıntılı olmasının sebebi bizim kablolar denizin altından gidiyor ve seneler önce yapılmış. Onu şu an değiştiremiyorlar çok büyük maliyet olduğu için. O zaman her zaman Türkiye'nin yurt dışı çıkış pingleri sıkıntılı. Yani dünyanın en iyi internetini koy Türkiye'ye, yurt dışına çıkarken Türkiye'den 90 pingle çıkıyorsun. Merhaba abi, yakın zamanda taşınacağız ama hangi eve internet alacağımızı ve geçeceğimizi bilmiyorum ama bu internette çok çektim. Artık sıkıntı çekmek istemiyorum. Güzel güzel kullan kardeşim o zaman.